Türk ekibi olarak bizler de bugün İstanbul'dayız. İstanbul'da olmamızın nedeni Cumhuriyet Halk Partisi yani CHP'nin bugün bu noktada yani Bakırköy Cumhuriyet Meydanı'nda büyük bir miting gerçekleştiriyor olması. Ülke genelinde bir sürü noktalarda mitingler yapan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in bugünkü adresi de onlar için evim dediği Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekten de bize İstanbul sahip çıkıyor dediği o nokta oldu. Yani İstanbul oldu. Şu anda da tekrardan belirtelim, bizler Bakırköy Cumhuriyet yani Özgürlük Meydanı'ndayız. Büyük bir kalabalık hali hakim. Şu anda miting 8.30'da başlayacak olmasına rağmen şimdiden halk buraya akın akın gelmeye devam ediyor. Ellerinde Cumhuriyet Halk Partisi bayrakları ve Türk bayrakları dalgalandırıyor. Şu anda da gördüğünüz gibi Türkiye İşçi Partisi bu alana giriş yapıyor. Bir sürü protestolarla geliyorlar, sloganlar atıyorlar ve attıkları sloganlardan en önemlisi de İmamoğlu'na özgürlük sloganları. Aslında bu mitinglerin temel amacı da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yani tutuklu yargılanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu için yapılan özgürlük mücadelesidir. Şu anda da gördüğünüz üzere büyük bir heyecanla geçiş yapıyorlar. Onları dinleyelim biraz daha.
Halk sokakta!
Can çıkacak halkını savunacak pankartlarıyla görüyoruz onları. Sadece Ekrem İmamoğlu için değil, tutuklu yargılanan bir sürü belediye başkanı için yapılıyor bu miting. Gördüğümüz üzere hemen sağ tarafımızda da gösterelim. Polis de bu noktada büyük güvenlik önlemleri alıyor. Her noktada çevik kuvvet ve özel harekat bu noktada güvenlik önlemlerini arttırmış bir şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi daha saatlerimiz 8.30'a gelmeden büyük bir kalabalık bu noktayı doldurdu. Ellerinde Türk bayrakları, CHP bayraklarıyla adeta şölen oluşturuyorlar. Büyük bir görsel şölen de hakim şu an bu noktada. Özgür Özel'in ne zaman çıkacağı konusunda da herhangi bir açıklama yapılmadı ama muhtemelen saatlerimiz 21 çeyreği yani 21.30'u 9.30'u gösterdiğinde şu an gördüğümüz gibi miting aracında olması bekleniyor ve halka bu noktada tekrardan çağrılar yapacak. Ekrem İmamoğlu için tekrardan yani bir kez daha her zaman yaptığı gibi özgürlük çağrılarında bulunacak. Halk da bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek olmak için akın akın geliyor. Genci, yaşlısı, çocuğu, annesi, babası derken kundaktaki çocuğuyla bile gelenler var. Şu anda da görüyoruz bir baba yanına çocuğunu ve kucağına da kızını almış bir şekilde bölgeye giriş yapıyor. Öyle bir sevgi var ki bu noktada bizler de bazen anlatamıyoruz.
sizlere. Herkes dediğimiz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek olmak için bu noktaya akın akın geliyor diyelim ve kameraman arkadaşım Egemen Toprakçı'nın de detay gösterimleriyle birlikte yayınımızı sonlandıralım. Ama Objektif Türk ekibi olarak bizler bu noktada yaşanacak olan son gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Ercan Bey! Ercan!
Şu an yuhlama yayını kapatacaktık ama büyük bir yuhlama sesleri var. Ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz ama ilerleyen süreçlerde tekrardan öğreneceğiz. Miting alanında yüksek sesle bütün halk bir yuhlama hareketi yaptı. Nedenini bizler de bilmiyoruz. Kameraman arkadaşım şu an yuhlama yapılan bölgeyi gösteriyor ama neden, niçin ve kime yapıldığını bilmiyoruz. Tam yayını kapatacağımız esnada halktan büyük bir tepki geldi ve bu tepki üzerine hala da gördüğünüz gibi polis şu an o noktaya ilerlemiş durumda. Neden o noktada olduklarını bizler de bilmiyoruz ama halk o noktaya karşı büyük bir tepki hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi polis ekipleri şu an o noktaya yoğunlaşmış durumda. O noktada ne oluyor ya da neden böyle bir yuhlama protesto eylemleri yapılıyor bilmiyoruz. Detayları öğrendiğimizde tekrardan size aktarmaya devam edeceğiz. Bizler detay görüntülerimizle birlikte yayınımızı sonlandıralım diyoruz ve yeni yayınlarla tekrardan karşınızda olacağımızı belirtiyoruz.
Lütfen burada biraz daha. Çok az daha.
Gençlik gel.
Çok az daha açabilir miyiz?
Şu an yollar açılıyor. Büyük bir kalabalık da mevcut. Gördüğümüz gibi bir sürü gazeteci de ellerinde pankartlarla geliyor. Ali Rıza Akyüz'e özgürlük. Bu da dediğimiz gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı belediye başkanlarından bir tanesi. Kalabalığın arasından geçmek gittikçe zorlaşıyor. Çünkü özgürlük pankartları havada uçuşuyor. Evet, gördüğünüz gibi sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi değil, tutuklu yargılanan bütün belediye başkanları için büyük bir coşkuyla eylem yapılıyor şu an bu noktada. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bağlı gençlik kolları ellerinde büyük fotoğraflı pankartlarla ve özgürlük sloganlarıyla meydana giriş yapıyor. Büyük bir coşku hakim. Gördüğümüz gibi bütün gençler ellerinde büyük bayraklarla Cumhuriyet Halk Partisi sloganlarıyla bölgede adeta heyecan yaratıyor.
Parti meclis üyesi, tamam. Şu anda da Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Berkay Gezgin giriş yapıyor. Şu an güvenlik önlemlerinden geçiş yapıyoruz bizler de. Gördüğümüz üzere. Görmüyorum ki. Bu mu? Mavi. Ve hemen bizler de Berkay Gezgin'in yanına gidelim. Merhabalar Berkay Bey, canlı yayındayız bizler de şu an. Sizleri gördük, büyük bir coşkuyla girdiniz bu noktaya. Nasıl hissediyorsunuz?
Şöyle, öncelikle Mehmet Murat Çalık Başkanımıza buradan geçmiş olsun diliyorum ve onun için de mücadelemizi sürdürdüğümü özellikle söylemek istiyorum. Burada tutuklu Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu ve diğer tüm siyasi tutsaklar için ses olma çabasındayız. Bugün 6 yıl önce her şeyin başladığı, her şey çok güzel olacak diyerek haykırdığım Bakırköy Meydanı'ndayız. Buradan tekrardan sesleneceğiz. Herkes için özgürlük istiyoruz. Her şeyin çok güzel olması için mücadeleye devam edeceğiz.
Bizler Deniz Yücel'le de görüştüğümüzde bu soruyu sorduk kendisine. Trabzon Büyükşehir Belediyesi Başkanı'ndan bir açıklama geldi ve o da tutuksuz yargılanması gerektiğini söyledi.
Evet.
Bu açıklamayı sizler de bekliyor muydunuz? Çünkü Mehmet Murat Çalık'ın şu an sağlık durumu gerçekten gitgide kötüye gidiyor.
Açıkçası şu şekilde söyleyeyim, gerçekten vicdana dayanan herkes, vicdanı bulunan herkesin zaten mahkemesinde bu şekilde tutuksuz yargılanacak bir davadır. Henüz suçu belli olmayan, hakkında iddianame dahi yazılmayan bir insanın bu şekilde tutuklu bir şekilde bulunması vicdanlara sığmaz. Bu açıklamayı olumlu bir adım olarak görüyorum. Umuyoruz ki bu süreç daha da yumuşayarak bizim için de devam eder.
Biz anladığımız kadarıyla şu an Cumhuriyet Halk Partisi biraz vicdan mı görmek istiyor?
Yani şimdi şöyle, bunu vicdan olarak yorumlamak tabii ki de birazcık ezilmek anlamına gelir. Dolayısıyla biz kimseye ezilip bükülmüyoruz çünkü biz yanlış bir şey yapmıyoruz. Biz mücadelemizi sürdürmeye devam ediyoruz. Olması gerekenleri haykırıyoruz. Bu ülke bir hukuk devletidir. Hukukun adil bir şekilde hepimize uygulanmasını ve bağımsız bir şekilde yargılanmak istiyoruz.
Şöyle ki bizler yayınımızı tam kapatırken sizler büyük bir coşkuyla giriş yaptınız. İlk başta ne olduğunu tam olarak anlamadık. Sonra da yayınımızı kapatmayı durdurduk.
Gençlik korteji.
Sizler de anlayalım o coşku nasıldı? Çok büyük bir giriş yaptınız. Sloganlar çok güzeldi.
Yani biz her mitinge, özellikle çarşamba, cumartesi, her çarşamba günleri her ilçede, cumartesi günleri her ilde bir miting yapıyoruz, eylem yapıyoruz. Biz bunları miting olarak adlandırmıyoruz, düzelteyim. Her eylemimizden önce bu şekilde gençler olarak toplanıp bu kortejlerde bulunup yürüyüşlerimizi gerçekleştiriyoruz. Rica ederim.
Aslında dediğimiz gibi Cumhuriyet Halk Partisi şu an bu noktada büyük bir eylem gerçekleştiriyor. Çünkü kendileri miting denilmesini istemiyor. Bizler mikrofonlarımızı uzattık ve istediğimiz cevapları aldık. Şu anda da görelim, büyük bir kalabalık halen daha bu noktayı doldurmaya devam ediyor. İnsanlar akın akın geliyor bu noktaya diyelim ve sözü tekrardan Sizlere bırakalım.